29 Ekim 1923. Türk ulusunun bağımsızlık mücadelesinin taçlandığı gün. Pırıl pırıl bir gelecek hayaliyle yola çıkan idealist insanların hayallerinin gerçekleştiği gün, Cumhuriyet. Cumhuriyet sadece bir ulusun kendi kaderini kendisinin tayin edeceğini ilan ettiği gurur günü değil. Aynı zamanda hayatın her alanında temiz sayfaların açıldığı, yeni hikayelerin yazılmaya başlanacağı gün. Demokraside, eğitimde, ekonomide, hukukta, sanayide, sağlıkta olduğu kadar sanatta ve elbette sporda. Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te kurulsa da Cumhuriyet'in spor tarihinin temelleri 19. yüzyılın sonlarında atılıyor. Türkiye'de yaşayan yabancıların girişimleriyle kürek, jimnastik, halter, futbol ve basketbol gibi branşlarda ilk müsabakalar yapılmaya başlanıyor. 1896'da başlayan modern olimpiyata Türkiye'den ilk katılım 12 yıl sonra 1908 Londra oyunlarına tek bir sporcuyla olabiliyor. Takip eden yıllarda Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı ile yıpranan ulusun sporda ayağa kalkışı da Cumhuriyet'le aynı döneme denk geliyor. İlk etapta İstanbul'daki spor kulüplerinin futbolla ilgili çalışmalarını yürütmek için 22 Mayıs 1922'de Türk İdman Cemiyetleri İttifakı kuruluyor ve Ali Sami Bey'i ilk başkanı olarak seçiyor. 1922 aynı zamanda Atletizm Federasyonu'nun kurulduğu tarih. Atletizmde ilk Türkiye Şampiyonası 1924'te düzenlenirken federasyon aynı yıl Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği'ne üye oluyor. Türk İdman Cemiyetleri İttifakı'nın Selim Sırrı Tarcan'ın genel sekreterliğini yaptığı Türkiye Milli Olimpiyat Cemiyeti ile birlikte Uluslararası Olimpiyat Komitesi yönetmeliğine uygun bir yönetmelik hazırlamasıyla 1924 Paris Oyunlarına katıldı. Bu, genç Cumhuriyet'in sporcularının katıldığı ilk olimpiyattı.
Türkiye, Paris'teki 1924 Yaz Olimpiyat Oyunlarına atletizm, eskrim, futbol, güreş ve halterde katılır. Temsil edildiğimiz ilk olimpiyatta kayda değer bir başarı elde edilemese de önemli olan kazanmak değil, katılmaktır. Futbol milli takımının oyunlara Galata'dan kalkan bir şileple 10 günde gitmesi, olimpiyat uğruna çekilen tatlı bir çileydi. 1920'li yıllar, bugünün futbol dışı popüler branşlarının da filizlenmeye başladığı dönemdir. Türkiye'de ilk basketbol ligi 1927'de kurulur. Selim Sırrı Tarcan'ın girişimleriyle temelleri 1919'da atılan voleybolda da ilk takım da aynı yıl kurulur. Mustafa Kemal Atatürk'ün Manastır Askeri İdadisi günlerine dayanan jimnastik sevgisi, komutanlık günlerinden sonra tercih ettiği yüzme ve kürek, seyretmeyi sevdiği at yarışları ve güreş, dönemin spor anlayışına yön vermiştir. Atatürk'ün gençliğe ve spora olan özel ilgisi, dünya uluslarıyla uyumlu bir beden eğitimi ve spor politikasının devletin değişmezlerinden olmasını sağlamıştır. Kuruluşu 1924'te gerçekleşen Türkiye Boks Federasyonu, 3 yıl sonra Uluslararası Amatör Boks Birliği'ne kabul edilmiş, ilk boks milli takımı ise 1928'de kurulmuştur. 1928 Olimpiyat oyunlarına Türkiye 40 kişilik kafileyle katılır. Güreşte 67 kiloda Tayyar Yalaz, dördüncü olarak madalyaya çok yaklaşırken, sporcularımız güreşte bir altıncılık, iki yedincilik ve halterde bir sekizincilik alarak isimlerini Olimpiyat Onur Kütüğü'ne yazdırırlar. 1930'lu yıllar Türk sporunda yine pek çok ilkin kayıtlara geçtiği dönemdi. 1932 Los Angeles Olimpiyat Oyunlarına Türkiye, yolun uzaklığı ve giderlerin fazlalığı nedeniyle katılamasa da, 1930'dan itibaren organize edilen Balkan Oyunları, sporcularımızın uluslararası düzeyde rakiplerle karşılaşmasına imkan verdi. 1930'daki oyunlarda 100 metrede 11.1'lik derecesiyle ikinci olarak gümüş madalya alan Semih Türkdoğan, uluslararası bir yarışta atletizm dalındaki ilk madalyanın sahibi oldu. 1932'de gülle atmada Veysi Emre Balkan şampiyonu olarak ilk altın madalyayı aldı. 1927'den beri oynanan basketbolda Türkiye'nin ilk milli takımı 1934'te kuruldu. İlk resmi maçını ise 1936'da yaptı. Aynı dönemde voleybol bir okul sporu kimliğinde varlığını sürdürüyordu. 1935'te voleybol, tenis, handbol ve basketbol Spor Oyunları Federasyonu çatısı altında toplanmıştı.
Atatürk'ün spora önemi ve tanıtım gücünü fark etmesi hem spor politikasının tesis edilmesini sağlamış hem de sporculara uluslararası alanda kendilerini tanıtma fırsatı sunmuştu. 1932 olimpiyatlarına katılamayan Türkiye, 1933'te bir taraftan Alman spor adamı Karl Diem'i ülkeye davet ederek sporun geliştirilmesi için bir rapor hazırlanmasını talep ederken, diğer taraftan da spor teşkilat yapılarını araştırmak için bir heyeti de Rusya'ya göndermişti. 1936 Türkiye'nin kış olimpiyatlarına ilk katıldığı yıl olarak tarihe geçti. Almanya, Partenkirchen'de yapılan oyunlara Türkiye 5 sporcuyla katıldı. 1936 olimpiyatları öncesi güreşçilerimizin Finlandiyalı güreş takımıyla kamp yapması ise meyvesini hemen verdi. Oyunlara 2 kadın ve 58 erkek toplam 60 sporcuyla katılan Türkiye, tarihinin ilk olimpiyat madalyalarını Berlin'de kazandı. 79 kilo serbest stilde Ahmet Kireççi ya da daha çok bilinen adıyla Mersinli Ahmet, 3. olarak bronz madalya alırken, Greco-Romen'de Yaşar Erkan altın madalya alarak İstiklal Marşı'nı çaldıran ilk sporcumuz oldu. Spora verilen önemin bir göstergesi olarak spor yapıları da ülkenin çeşitli kentlerinde birer birer yapılmaya başlanmıştı. Çevresindeki velodrom, yüzme havuzu, salon sporları için antrenman salonları gibi tesislerle tam bir spor kompleksi olan ve 19 bini aşkın seyirciyi barındıran 19 Mayıs Stadyumu Ankara'da 1936'da açıldı. Tüm dünyayı etkisi altına alan İkinci Dünya Savaşı 1940'tan itibaren sporu da derinden etkiledi. 1940 ve 1944'te yapılması gereken olimpiyat oyunları yapılamazken, Türkiye'de basketbol dahil kimi ulusal ligler bile oynanamaz hale gelmişti. Savaşın sona ermesiyle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de spor alanında bir uyanış başladı. Güreşte 1946'daki Avrupa Şampiyonası'nda 62 kiloda mücadele eden Gazanfer Bilge, 67 kiloda Celal Atik ve 73 kiloda Yaşar Doğu ilk kez altın madalya kazanan sporcular oldular. 1948'de 12 yıl aranın ardından Londra'da düzenlenen olimpiyat oyunları Türk sporcuları için bir dönüm noktası oldu. 68 sporcuyla oyunlara katılan Türkiye pek çok sporcusuyla gururlandı. Ruhi Sarıalp 3 adım atlamada bronz madalyaya ulaşarak atletizmde olimpiyat madalyası alan ilk sporcumuz oldu. Güreşte ise adeta Türk kasırgası estiren güreşçilerimiz minderde destan yazdılar. Serbestte 57 kiloda Nasuh Akar, 62 kiloda Gazanfer Bilge, 67 kiloda Celal Atik ve 73 kiloda Yaşar Doğu, Greco-Romen'de ise Ahmet Kireççi ile Mehmet Oktav altın madalya kazandılar. Güreşte 4 gümüş, bir de bronz madalya alan Türkiye oyunları 12 madalya ile tamamladı.
Atasporu güreş, Türkiye'nin spordaki başarılarında hep lokomotif görevi gördü. 1948'den 1968'e dek olimpiyatlarda alınan madalyaların tamamı güreşte geldi. Bu branşta sporcularımız pek çok kez Avrupa ve dünya şampiyonu olsa da 1968'de Mexico City'deki oyunlarda serbest güreşte altın madalya kazanan Mahmut Atalay ve Ahmet Ayık, sonraki 20 yıl boyunca olimpiyatta altın madalya alan son isimler olarak anıldılar. Takım sporları dendiğinde ilk akla gelen futbol bile ancak 1950'ler sonunda düzenli bir lige kavuşurken salon sporları da gelişimlerini ancak 100 yılın ikinci yarısında tamamlayabildiler. Basketbolda katıldığımız ilk Avrupa Şampiyonası 1949'da Kahire'deki organizasyondu. 1952 Helsinki ise basketbol milli takımının katıldığı ilk olimpiyat olarak tarihe geçti. 1959'da Türkiye basketboldaki ilk Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. Karşılaşmaların İstanbul İnönü Stadı'nda oynanması akılda en çok kalan anı olsa da basketbol milli takımı bu gibi şampiyonalarda başarılı olmak için sonraki yüzyılı beklemek zorundaydı. 1959 aynı zamanda kadın basketbolunda ilk Türkiye Şampiyonası'nın düzenlendiği yıldı. Voleybolda Türkiye'nin katıldığı ilk uluslararası resmi turnuva 1956'da Paris'te düzenlenen Erkekler Dünya Voleybol Şampiyonası'ydı. Kadın voleybolcularsa ilk uluslararası karşılaşmasını 1957'deki Uluslararası İstanbul Turnuvası'nda yaptı. İlk Avrupa Şampiyonası'na ise 1963'te katıldı. Türkiye'nin sonraki yıllarda önemli başarılar elde edeceği uzak doğu sporları olan judo, tekvando ve karate, başta 1966'da kurulan Judo Federasyonu çatısında toplanmıştı. Zaman içinde her biri bağımsız hale gelecek olan bu branşlardaki başarılar 2000'li yıllardan sonra gelecekti. Ülkenin sosyopolitik durumu ve ekonomik sıkıntılar 1970'lerde hem bireysel hem de takım düzeyinde sporun yeterince gelişemediği dönem olarak akıllarda kaldı. 1972 Münih Olimpiyatlarını bir bronz madalya ile geçen Türkiye, 1976 Montreal'de herhangi bir madalya alamamıştı. 1984'teki Los Angeles Olimpiyatları ise bir açıdan ilkti. Boksta 51 kiloda Eyüp Can, 57 kiloda Turgut Aykaç kazandıkları bronz madalyalarla tarihe geçtiler. 1980'lerin ortasından itibaren Türkiye'nin spor politikaları kadar spor anlayışı da yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. Antrenman tekniklerindeki gelişmeler, yabancı sporcu ve antrenörlerin katkılarıyla spordaki başarılar çeşitlenmeye başladı.
Durgunluk dönemi olarak da adlandırabileceğimiz bu sürece noktayı koyan Bulgaristan doğumlu bir cep herkülü olacaktı. Naim Süleymanoğlu, 1988 Seul Olimpiyat Oyunlarında 60 kiloda toplam 342,5 kiloluk derecesiyle dünya ve olimpiyat rekorları kırarak olimpiyat şampiyonluğunu kazandı. 1990'da Haldun Alagaş'ın kazandığı karate dünya şampiyonluğu bu sporda yeni başlayan dönemin en önemli başarısıydı. 1990'ların başında Alagaş'ın yanı sıra Veysel Buğur, Hakan Yağlı, Nurhan Fırat gibi isimler Türkiye'nin karatedeki başarılı altın kuşağını temsil ediyorlardı. Naim Süleymanoğlu 1992 Barcelona Olimpiyatlarında yine altın madalyanın sahibi olurken, kadınlar judo 48 kiloda Hülya Şenyurt bronz madalya kazandı. Bu, Türkiye'nin bir kadın sporcu tarafından kazanılan ilk olimpiyat madalyasıydı. Türk takımları 1990'lı yıllardan itibaren takım sporlarında yavaş yavaş Avrupa'da etkilerini göstermeye başladılar. Erkekler basketbolda Efes Pilsen, 1990'da Koraç Kupası'nda çeyrek finale yükselen ilk takım oldu. Bu başarının tesadüfi olmadığı ilerleyen yıllarda kanıtlanacaktı ve Efes 1993'te Saporta Kupası'nda finalde kaybetti. Aynı yıl voleybolda Eczacıbaşı kadın takımı yine Avrupa ikincisi olarak bu başarıyı tekrarladı. Basketboldaki hareketlenme milli takıma da yansımıştı. 1993'te erkek basketbol milli takımı 12 yıl aranın ardından Avrupa Şampiyonası'na katılma başarısı gösterdi. 1996 Atlanta Olimpiyat Oyunlarında Naim Süleymanoğlu üst üste 3. Olimpiyat altın madalyasını kazandı. Ayrıca Halil Mutlu halter 54 kiloda, Hamza Yerlikaya Greco-Romen güreş 82 kiloda, Mahmut Demir serbest güreş 130 kiloda İstiklal Marşı'nı dinleten ve göndere Türk bayrağını çektiren isimler oldular. Basketboldaki başarı rekabeti, rekabet yeni başarıları getirmişti. Efes Pilsen tarihinde ikinci kez çıktığı final maçında 1996'da Koraç Kupası'nda şampiyon olarak kulüpler düzeyinde Avrupa şampiyonu olan ilk takım oldu. Tofaş ise ertesi yıl aynı kupada finale çıkarak basketboldaki başarının tek bir kulüple sınırlı kalmayacağının sinyalini verdi. Voleybola 1970'lerden itibaren yatırım yapan ve pek çok sporcunun yetişmesini sağlayan Eczacıbaşı, kadın voleybol takımıyla yaptığı yatırımının ödülünü aldı. 1999'da Avrupa Kupa Galipleri Kupası şampiyonluğunu kazanan Eczacıbaşı, hem voleybolda hem de kadın takım sporlarında Avrupa'da kupa kazanan ilk takım oldu.
2000 Sydney Olimpiyat Oyunlarında halterde Halil Mutlu ve güreşte Hamza Yerlikaya başarılarını tekrar ettiler. Judo'da Hüseyin Özkan erkekler 66 kiloda bu daldaki ilk ve bugüne dek tek altın madalyamızı alırken, Tekvando 57 kiloda Hamide Bıçkın Tosun bronz madalyaya uzanarak bu branşta kazanılan ilk olimpiyat madalyasını boynuna taktı. Milenyumu devirirken basketboldaki yükselen ivme de devam ediyordu. Efes Pilsen uzun zamandır beklediği Euroleague dörtlü finaline yükselmeyi başardı. Ertesi yılsa erkek basketbol milli takımı Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda finale yükseldi. Türkiye'nin ev sahibi olduğu turnuvada Abdi İpekçi Spor Salonu'nda oynanan finalde Türkiye'nin rakibi Yugoslavya'ydı. Bahsi geçen turnuvadan beri 12 dev adam olarak anılan milli takım finalde 78-69 kaybederek ikinci oldu ve tarihinde ilk kez böyle bir başarıya ulaştı. Bu başarı aynı zamanda onları gönüllerin şampiyonu yapıyordu. 2003 voleybolda bugün gururla bahsettiğimiz hikayenin yeniden yazılmaya başladığı yıldı. Türkiye, kendi evinde düzenlenen Avrupa Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda ikinci olmayı başardı. Bu gümüş madalyayı kazanan milli takım o günden bugüne dek filenin sultanları olarak anılmakta. 2004 Atina Olimpiyat Oyunları Halil Mutlu'nun halterde 3. Olimpiyat altın madalyasını kazandığı oyunlardı. Halter, son 20 yılda Türkiye'nin en başarılı olduğu branşlardan biri haline gelmişti ve Atina'da artık altyapı eğitimini Türkiye'de almış sporcular da zirveye çıkmaya başlamıştı. Erkekler 77 kiloda Taner Sağar, henüz 19 yaşında 375 kiloyla rekor kırarken en genç olimpiyat şampiyonu olmuştu. Kadınlar 48 kiloda Nurcan Taylansa dünya ve olimpiyat rekorları kırarak sadece podyumun en üst basamağında kendilerine yer bulmakla kalmadı, olimpiyat oyunlarında bizim için bir ilki gerçekleştirerek altın madalya kazanan ilk Türk kadın sporcu unvanının sahibi oldu. Kadın voleybolu milli takım gibi kulüp düzeyinde de gelişiyor ve aşama kaydediyordu. Vakıfbank Kadın Voleybol takımı sonraki dönemde ulaşacağı seviyenin ilk pırıltısını 2004 sezonunda gösterdi. Bursa'da düzenlenen Top Teams Kupası'nda şampiyon olan Vakıfbank, Eczacıbaşı'nın ardından Avrupa'da kupa kazanan ikinci voleybol takımı olmayı başardı. Basketbolda ise 2006 Dünya Şampiyonası'na katılma hakkını FIBA'nın verdiği ekstra kontenjanla kazanan 12 dev adam, Japonya'daki turnuvaya katılmasının bir tesadüf olmadığını 6. olarak gösterdi.
2008 yılına geldiğimizde olimpiyatlar Pekin'de düzenleniyordu. Güreşte Ramazan Şahin altın, Nazmi Avluca bronz, boksta Yakup Kılıç bronz, tekvandoda ise erkekler 68 kiloda Servet Tazegül bronz, kadınlar 57 kiloda Azize Tanrıkulu gümüş madalya kazanarak ulusumuzu gururlandırdılar. Aynı yıl voleybolda bir Avrupa Kupası daha Türkiye'ye geldi. Vakıfbank CEV Euro Challenge Kupası'nda yine zirveye çıkmayı başardı. 2009'da kupa başarısı Galatasaray Kadın Basketbol takımından geldi. Kadınlar Euro Cup'taki bu şampiyonluk basketbolda bir kadın takımının kazandığı ilk Avrupa şampiyonluğuydu. 2009'da gerçekleşen bir ilk de erkek voleybol takımı Arkas'a aitti. İzmir ekibi Erkekler Avrupa Challenge Kupası'nı kazanarak voleybolda Avrupa Kupası kazanan ilk erkek takımı unvanının sahibi oldu. 2010 Dünya Basketbol Şampiyonası'na ev sahipliği yapan Türkiye, yine ev sahibi olduğu 2001 Eurobasket'teki gibi saha ve seyirci avantajını çok iyi kullandı. Ankara'daki grup maçlarını kayıpsız bitiren Türkiye, elemelerde sırasıyla Fransa, Slovenya ve Sırbistan'ı geçerek finalde Amerika Birleşik Devletleri'ni karşısında buldu. NBA yıldızlarından kurulu rakibine yenilen 12 dev adam gümüş madalyayla şampiyonayı tamamladı. 2010'dan sonra özellikle voleybol ve basketbolda kulüp takımlarının Avrupa Kupalarında derece elde etmediği yıl olmadı. 2011'de Vakıfbank sonraki 10 yıllık sürede 5 kez daha kazanacağı Avrupa'nın bir numaralı kulüp turnuvası olan CEV Şampiyonlar Ligi'ni zirvede tamamladı. Bu 51 yıllık kupanın gördüğü ilk Türk şampiyondu ama son değildi. Ertesi yıl Fenerbahçe bu kupada şampiyon olarak Türk takımlarının gücünü perçinledi. 2012'de sıra Beşiktaş erkek basketbol takımındaydı. Siyah beyazlı ekip Euro Challenge kupasını kazanırken aynı yıl Kayseri Kaski kadın takımı da Euro Cup'ta final oynamayı başardı. 2012 Olimpiyat oyunlarının adresi Londra'ydı. Londra'daki 1948 oyunlarında fırtına gibi esen Türkiye bu kez 3 madalya alabildi. 4 yıl önce Pekin'de tekvandoda bronz madalya kazanan Servet Tazegül, bu kez bu branşta alınan tek altın madalyayı boynuna takmayı başardı. Nur Tatar'ın kadınlar tekvandoda aldığı bronz madalyayla sporcularımız, olimpiyatlarda ilk kez bir branşta güreşte kazanılan madalyalardan daha fazla madalyayla yurda döndü. 2012 Londra oyunlarının önemli bir detayı, basketbol ve voleybol kadın milli takımlarının ilk kez olimpiyatta mücadele etmesiydi. Bireysel dallarda ise badminton, jimnastik ve güreşte ilk kez kadın sporcularımız olimpiyatta yer aldılar. Bu sonuç, Türk kadınının yeteneği ve çalışma azminin gurur dolu sonucuydu.
2013'te Fenerbahçe ve Kayseri Kaski kadın basketbol takımlarıyla Pınar Karşıyaka erkek basketbol takımı Avrupa'da katıldıkları 3 kupada da finale çıktı. Bir sonraki yıl olan 2014'te ise Avrupa'nın kadın basketbolunda bir numaralı organizasyonu olan Kadınlar Euroleague'de de iki Türk takımı Galatasaray ve Fenerbahçe final oynama başarısı gösterdiler. Türk takımlarının ulaştığı zirve noktayı gösteren bu maçı alan Galatasaray, Avrupa'nın kadınlar basketbolda bir numaralı kupasını kazanan ilk takım oldu. Benzer bir başarı da erkekler voleybolda Halkbank'tan geldi. Ankara ekibi Avrupa Sev Kupası'nda şampiyonluğa ulaşan ilk Türk takımı unvanının sahibi oldu. Salon sporlarında Türk takımlarının hakimiyeti artık yadsınamaz bir gerçekti. Brezilya'da düzenlenen 2016 Olimpiyat Oyunlarında Türkiye 8 madalya kazandı. Tek altın madalya serbest güreşte Taha Akgül'den gelirken, atletizmde Yasmani Copello 400 metre engelli koşuda bronz madalyanın sahibi oldu. Bu, 1948 Londra oyunlarından sonra atletizmde gelen ikinci madalyaydı. Türkiye güreşte 1900'lü yılların ortalarından itibaren hep çok etkili oldu. Avrupa ve dünya şampiyonları çıkarttı. Sırf adını saymak için ayrı bir program gerekecek bu şampiyonların arasında Türk kadınının azmettiği her işte nasıl başarılı olacağının güzel bir örneği vardı. Yasemin Adar. Yasemin Adar, atletizmci olarak başladığı sporda gülle atmada Türkiye dördüncüsü olacak seviyedeyken 20 yaşında güreş yapmaya başladı. Adar, 2016'da Avrupa, 2017'de dünya şampiyonu olarak kadın sporcular arasında bunu başaran ilk güreşçimiz oldu. Adar'ın sonuncusu Cumhuriyet'in 100. yılında olmak üzere 6 Avrupa ve 2 dünya şampiyonluğu var. Atasporunda kadınlarımızın da ne kadar başarılı olduğunun kanıtı da 2022 Avrupa Şampiyonası'nda kadın güreş takımının takım halindeki birinciliği oldu. Avrupa'da kupa kazanma sırası 2016'da Galatasaray erkek basketbol takımındaydı. Euro Cup'ta Fransız rakibini geçen sarı kırmızılı takım Türkiye'ye ilk Euro Cup zaferini yaşattı. 2017'de ise Fenerbahçe erkek takımı Avrupa'nın en önemli kupası Euroleague'i şampiyon olarak tamamlamayı başardı. Sonraki yılsa Darüşşafaka bu kez erkekler Euro Cup'ı müzesine götürdü. 1990'ların başında yetiştirdiği sporcularla karatede sıçrama yapan Türkiye'nin bir sonraki parlak karatecileri 2015 sonrası kendilerini gösterdi. Uğur Aktaş, Merve Çoban, Ali Sofuoğlu, Serap Özçelik, Dilara Bozan gibi genç karateciler Avrupa şampiyonalarında aldıkları madalyalarla Türkiye'ye bu sporu yeniden sevdirdiler. Pandemi nedeniyle 2020'de yapılması gerekirken bir yıl ertelenen Tokyo Olimpiyat Oyunları, Cumhuriyet'in 100. yılına yaklaşırken en başarılı olduğumuz olimpiyat oldu. Toplam 13 madalya kazanan sporcularımız karatede 4, güreşte 3, boks ve tekvandoda 2, jimnastik ve okçulukta birer madalya sahibi oldular.
Busenaz Sürmeneli altın, Busenaz Çakıroğlu gümüş madalyalara kadınlar boksta ilk olimpiyat madalyalarımızı kazanan sporcularımız oldular. Bu, hem bu branşta kadın sporcularımızın çıktığı bir zirve, hem de Cumhuriyet kadınlarının her alanda biz de varız dediği bir haykırıştı. 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları, Türk milletinin köklerindeki bir sporda modern olimpiyat tarihindeki ilk madalyasını aldığı oyunları olarak tarihe geçti. Mete Gazoz, erkekler okçuluk bireysel dalda şampiyonluğa ulaşarak çığır açtı. Türkiye salon sporlarında özellikle voleybol ve basketbolda yeni bin yıldan itibaren hem kadın hem de erkeklerde Avrupa'nın elit ülkeleri arasına girmişti. Bunun en güzel kanıtlarından birini erkekler basketbolda Anadolu Efes, diğerini kadınlar voleybolda Vakıfbank ortaya koydular. Anadolu Efes 2021 ve 2022'de üst üste iki kez Avrupa Ligi'ni kazanırken, Vakıfbank Kadın Voleybol takımı da üst üste ikinci, toplamda ise altıncı kez CEV Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu elde etti. Takım sporlarındaki başarılar Cumhuriyet'in 100. yılında da hız kesmedi. Fenerbahçe Kadın Basket Takımı, daha önce bir ucundan tutup kaldıramadığı Kadınlar Basketbol Euroleague şampiyonluğunu, bu kez başka bir Türk takımını, Çukurova Basketbol'u yenerek kazandı. 2023 yaz aylarında ise tüm ulus kadın voleybolcularımızla tek yürek oldu. Filenin Sultanları önce Voleybol Milletler Ligi'ni, devamında tarihte ilk kez Avrupa Şampiyonluğunu ve son olarak 2024 Paris Olimpiyat denemelerini kazandı ve milli takımlar sıralamasında dünyanın zirvesine çıktı. Türkiye Cumhuriyeti 100. yaşını kutlarken, sporda oynayacak salonu, maç yapacak rakibi olmayan gençlerin yaşadığı bir ülkeden, bireysel ve takım sporlarında pek çok branşta şampiyon çıkartan bir spor ülkesi haline geldi. Temelleri Cumhuriyet'le atılan 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ile pekiştirilen spor sevgisi, Cumhuriyet'le geçen asrın son çeyreğinde giderek somut başarılara dönüştü. Cumhuriyet 100. yaşını kutlarken, gelecek Türkiye'nin, gelecek Türkiye'nin sporcularının.